Ben Ahmet Şenoğlu. seksen beşte bu mesleğe girdim. Allah nasip etti. Kendime dükkan açtım. Şu anda kendi ürünlerimi atölyede yapıyorum. Benim oğlum da bu mağazada satışını yapıyor. Gümüş ürününü ilk aşamada alıyoruz. Biz levha halinde alıyoruz. Çekiçle vura vura ürünleri bu hale getiriyoruz. Şu anda ürünün dip halini çıkartıyorum. Çiziyorum yani çukurlayacağım kısmı. Toplama yapacağım ya. Bu çizgiye göre çukurlayacağım. Makasla kestim. İlk çukuru yaptım, ilk toplamayı yaptım. Bu ikinci aşama. Şu anda ikinci aşamadayız. İkinci aşamadan sonra bu ürün çok sertleşti. Sertleşti. Yumuşaması için bunu tavlayacağız. İkinci aşamadan sonra tavladım. Tavladıktan sonra sacağını attım. Temizlenmesi için temiz suyla yıkadım. Şu anda tekrar işlem görmesi için tezgah alıyorum. Düzeltmemiz için tokmaklamamız lazım. Yani tokmağla düzeltiyoruz şu anda. Şu anda düzeltme aşamasındayız. Vurduğumuz zaman ne oldu? Ürün kendi şeklini aldı, formunu almış oldu. Düzeltmeyle. Yapmış olduğum ürünün tabağını şu anda yapmak üzereyim.
Bizim hocamız hocamız yok. Ama sen git bana şimdi bir tane ürün getir. Herhangi bir ürün. Birebir aynısını yaparım. Bu çekiş darbelerini vuruyorum ki elbise ütüsü gibi ürünün düzelmesi için. Ben ürünü yaptıktan sonra benden sonraki aşamalar Engin Beyazıt Yıldırım'da. Diğer işlemleri Engin Bey yapacak. Bizim sanatımız normalde değerli bir meslek. İki evladım kadar seviyorum ben mesleğimi. Sevmezsen zaten işini yapamazsın, başarılı olamazsın. İlk aşamada ürünün ayak kısmını yaptım. İkinci aşamada ürünün tabağını yaptım. Şu anda da yapmış olduğum ürünlerin üst kısmını yapıyorum, bol kısmını yapıyorum. Son aşaması. Çekiş darbeleriyle ürünün şeklini veriyorum ve hatalarını yok etmeye çalışıyorum. Bak vurmuş olduğumuz yerlere bakın, çekiş darbelerine, bir de vuracağım yerlere bakın. Arasında fark var. Bunu komple aynı çekiş darbeleriyle vuracağım. Bizim meslekte e, işe başladıktan sonra saatin nasıl geçtiğini, zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın. İnanın gün içinde zaman bize yetmiyor. Çekişledikten sonra, çekiş aşamasını bitirdikten sonra Engin Beyazıt Yıldırım yanımdaki eleman çatmasını yapıyor, kaynağını yapıyor, tesviyesini yapıyor. Ondan sonra üzerindeki olan aksesuarları koyduktan sonra nikelajı yapılıyor. Nikelajdan sonra satış aşamasına geliyor. Ben mesleğime başlarken nafakamı bu işten kazandığım için iki tane evladım var benim. Evlatlarımı ne kadar sevip değer veriyorsam bu mesleğime de o kadar değer veriyorum. Kıymetli bir meslek, el sanatları.